Arkadaşlar, Wolfish Gaming TV hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Evil West arkadaşlar. Evil West daha önce fragmanlarını görmüştüm ama maalesef oynayamamıştım. Bugün itibariyle sizlere oynayıp sunacağım. Yaklaşık olarak oyunun ilk 5 dakikasını falan oynadım. Ama onun haricinde oyun çok hoşuma gitti ve bunu seri yapmak istedim. O yüzden kaydımı sildim ve yeniden başlayacağım. Arkadaşlar, oyunu ben bilgisayar üzerinden oynayacağım. PlayStation 5 kontrolcüsüyle birlikte oynuyor olacağım. Oyundaki göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bütün grafik ayarları destansı şeklinde ve Nvidia DLSS ayarları da dengeli olarak. Yani bu şekilde yüksek performans yaptığında çok parlak oluyor. O yüzden dengeli olması güzel benim için. Bunun haricinde VS, evet, bu da V senkronizasyonda açık arkadaşlar. Yani ekran yırtılmalarını önleyen bir sistem bu. Onu da açtım. Bunun haricinde şöyle görmüş olduğunuz gibi PlayStation kontrolcüsü de burada. Bu yalnız DualShock 4 arkadaşlar. Ama henüz 5 değil. Bilginiz olsun o konuda da. Pardon, bir şey daha göstermek istiyorum. Ben arkadaşlar burada şeyi evet, hedef asistanı vardı. Onu ben manuel yaptım. Yani karakter silah çektiği zaman karşı tarafa direkt hedef almayacak. Ben hedef alıp sıkacağım. Onu da ayarlamıştım da bulamadım şu anda. Neyse, önemli değil. Ve yeni oyun diyelim. Arkadaşlar, gerçek ölüm kapalı. Yani öldüğüm bütün save'ler gidiyor. Onu istemiyorum. Zorluk derecesini normal yaptım. Hedef desteği. Bunu söyleyecektim arkadaşlar. Bunu destekli yaptığınız zaman karakter silah çektiği zaman direkt düşman hedef alıyor. Ben bunu istemiyorum. O yüzden onu manuel yaptım. Ben eğimi ben ayarlayacağım. Kamera savaş. Evet, bunu istiyorum. Gamayı bir tık yükselttim. Onun haricinde alt yazılar da açık olacak. Oyun bu arada Türkçe arkadaşlar. O yüzden bu da güzel bir şey.
Ve hazırsanız hemen başlayalım. Ve karşınızda Evil West.
Since the time of the Founding Fathers, dark forces have been preying on America. As the fight against these vampires continued, a secret organization has trained people with remarkable skills. The agent's duty is to protect ordinary people from the forces of evil.
Yetenekli. Vay. Güzelmiş. Focus Entertainment sunar arkadaşlar. Flying Wild Hog. Crescent. Crescent. Ve Evil West. Güzel. Persephone.
Harrow said we could trust his source.
Persephone bu arada arkadaşlar
It's the son of a bitch's sources I don't trust.
Yunan mitolojisinde Hades'in karısı.
Retirement is doing wonders for your attitude. Retirement is great. It's getting dragged out of it for the great goddamn train heist that chaps my ass. I hope Chester's in a chattier mood than your sour ass. Don't worry about the Arrow boy. Dynamite's a great conversation starter. While we're on the dynamite, Chester will be none too chatty with his guts sprayed all over a train carriage.
I know how to shape an explosion, Edgar.
Biz Jesse Renter rolünü oynuyoruz arkadaşlar. O karakter oynuyoruz.
It's coming. Wait for it. Now!
Oo, güzel.
Yeah. Harrow's not going to be happy about the bridge.
Güzel.
Harrow can suck my dick. He's a Secretary of War, not the Secretary of Bridges.
Harrow.
Let's go have a look-see. I go high.
Savaş Bakanı. Vay. Evet, hadi gidip bakalım arkadaşlar. Ve huzurlarınızda Evil West arkadaşlar. Wolfix Gaming TV'de ikinci oyun serim.
Nah, it's not that bad.
Köprüye ulaşın diyor arkadaşlar ve köprüye ulaşalım.
I can make it. Ugh. Jesus!
Yavaş. Bu güzel.
Az önceki köprüyü patlattık arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir depar atalım.
Let's give it a try.
Evet, buraya X'e basarak karşıya geç diyor.
What's that sound? Stop whining and start moving!
Güzel. Biraz God of War var. Biraz var.
You smell that?
Haydut. Kokuyu alıyor musun? Kimin kokusu?
Shit! It's gonna blow!
Oo. Ha, içinden
Amateurs.
bir düşman çıktı. Free agent. Oo, güzel. Evet, enfekte gemi arkadaşlar. Sansuguisuge dediği soy ağacın en zayıf halkasıymış. Değişim süreçleri ya desteklenmeyen kan grubu genel katsı. Evet arkadaşlar. Yeni ilk düşmanımız da bu. Evet, ilk bölümümüzde bu şüpheli kargo olarak geçti. Evet, karakterimiz bu arkadaşlar bu arada. Ve devam ediyorum. Evet, burada X'e kaçınmayı gösteriyor bize. Güzel. Arkadaşlar böyle sandıklar var. Baya God of War'a yani şey gibi ya. Böyle biraz sanki God of War'un Vahşi Batı <laughs> modeliymiş gibi. Ama bakalım, oyun güzele benziyor yani. Şu zincirlerin olduğu yerler bizim gideceğimiz yerleri gösteren, yardımcı olan şeyler arkadaşlar.
Born 1857, 1864, 1881.
Burada ne varmış?
Arranged in order of vintage like fine wines.
Bunlar. Evet. Bunlar arkadaşlar Evet, bunlar arkadaşlar kana alınan kişiler vampirler için. Ve burada da doğum tarihleri falan yazılmış. Hangi tarihte alındığı ve numaralandırılmış. Bakalım.
All dead. Fuck.
Evet, hepsi öldü.
Boy, you better make all this worth our time, Chester.
Dolar destekleri. Sonra işinize yarayacak olan dolar destekleri için etrafa bakın. Evet. Bu bildiğimiz klasik kendimizi geliştirmek için bize lazım olan bir para arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Burada o İyileşmek için yuvarlığa basın diyor.
That felt good.
Güzel. Bu iyi hissettirdi, evet. Ve devam ediyoruz. R1 tuşuna basılı tutup aparkat atmak diyor. Oo, fazla oldu biraz sanki ama.
Gotta cross the river somehow.
Evet, bunu da bitirdik.
This would be a bad time for this thing to collapse.
Yeni hedef nehri geç arkadaşlar. Burada bir paramız var, onu da alalım. Bir düşmana aparkat atmak için az önce olan yön tuşu ve R1'e basılı tutarak top güllesi yumruğu ile takip edin. Ve çevresel tehlikelere karşı atın diyor arkadaşlar. Onlar öldürebilir diyor. Bakalım. Aynen de şu anda var karşımızda. Oo, güzel. Uhu.
Uhu. Güzel. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yine buradan kanca atıp karşıya geçelim. Buradan aşağı ineceğiz. Oo, güzel. Evet. Düşman saldırısını kesmek için L3'e basın diyor arkadaşlar.
Where the hell did you get that slicer?
Oo, pardon. Evet.
You're over, pal.
Oho, güzel. İlk mini boss'umuzla da karşılaştık. Jenu devi arkadaşlar. Okumak isteyen arkadaşlar yan taraftan durdurup okuyabilir. Ama karakter modellemeleri güzel yani. Bakalım.
Great, more ticks.
Looks like you could use a hand.
Oo, arkadaşımız orada.
Keep playing around and kill him.
Oo, güzeldi o.
Die already! What are you waiting for?
Oho, güzel. Tamam. Kımıldayalım.
Arrow's gonna dock my pay for sure.
Oo, köprü komple yıkıldı.
Wing it! Jesus. Christ. <coughs> Worst damn barbecue ever.
Burada bir şey var mı?
Hey, boyo, guess who's riding in first class and responsible for the biggest delivery in gathering history? Remember when the dream of attending the gathering was just that? Wishful thinking. But I am on my way, soon to be hobnobbing with the creme de la creme. The oldest, the wisest, the most powerful. This is where it begins.
Arkadaşlar okumak isteyenler buradan devam edebilir.
If I play this right, in 100 years, I'll be the one being catered to by human douchebags like you.
Bunu kapatacağım.
That's it for now.
Teşekkürler. Buradan şöyle bir karşıya geçelim.
Another one?
Köprü tamamen yıkıldı. Vay. Rentier tabancası kullanışlı ve hızlı ve güvenilir. Özel çekiç mekanizması.
Now that's what I call a game changer.
Tamam.
Welcome to America, dipshit!
Bakalım. Güzel. Oo. Hayır hayır hayır. Güzel. Evet.
I bet one good punch could get me through.
Devam edelim. Yumruk olan.
Got through.
Evet. Bu şekilde geçebiliyoruz.
Evet. Bunu da artık buradan. Sandallar birleşti. Güzel.
Okay, let's get
Trenin kuyruğuna ulaşın.
almost there.
Oo, ne oluyor lan?
I'll take that.
Güzel. Parlayan kutuları arkadaşlar patlatıp içinden böyle para ve benzeri bir şeyler alacağız.
I can smell you, Chess, you lousy skunk.
Böyle görünüyor. Bu zift mi kan mı ne bu ya? Chess. Evet, burada böyle bir şey var.
Come here.
60 dolar daha geldi. Şuradan bir zinciri açtık. Devam ediyoruz.
Mind if I join you?
Problem yok. Dinamit attı.
Jesus, Edgar, watch out!
You're welcome.
Güzel. Bu iyiydi. Sen neysin ya?
Now what the hell is that? Hold on. Holy shit! Now you really pissed me off. Oh, that's nasty. All right, Chester. Now I'm pissed.
Then let's get that son of a bitch!
Uf. Leş kabuğu. Güzel.
Young Rentier, still on your father's leash, I see.
Oo, vampir bu.
Heard you were on your way to the gathering, Chess. What's this? Catering?
Why, I have no idea what you're...
Oo, kanlara bak.
That big shiny ball out there is no good for your sensitive skin.
The sun's not to know what they'll do to me.
<laughs>
Fun game. Let's test that theory.
No, no, Rentier, stop! Belmontville! The gathering's in Belmontville!
Excellent choice, Chester. And since you're feeling so damn helpful, we're going to be needing a guide. Consider it a promotion, dipshit.
Belmontville's a long way from the manor. We're on a clock here.
We've been hunting DeBono for 3 months. What's another few hours?
<sighs> Have it your way. But your father's gonna have your ass as an ashtray if we don't make that presentation.
You're retired. What's he gonna do? Fire you?
Babasında mevzu var da.
Belmontville Mines, huh? Oh, we're gonna be walking blind into a damn maze.
And if our tick friend here is telling the truth, DeBono's gonna be right in the middle of it.
I don't think I'm in a position to lie, do you?
<laughs> That's the spirit, Chester. Now you lift those fancy illusions and who knows?
Chester'da tabutta.
Maybe you'll make it out of this after all.
The glamour. <laughs> Even I have my limitations, Mr. Gravener.
You want a limitation? How about walking around without a head?
Crawling with familiars. No question.
And where do you think you're going?
Judging by that tone of yours, sounds like I'm making sure Fancy Pants here doesn't make a run for it.
In broad daylight. That's why we need familiars. I'm starting to question your qualifications for this job.
Those ass-licking tick lovers should be shot on sight.
Familyarlara ihtiyaçları varmış.
Ah, what the hell. Maybe we can play with dynamite out here too. Right, Jess? I'll make you a new waistcoat.
I don't believe my tailor would like that.
See? You're bonding already.
Ah, eat me!
Rentier tüfeği. Düşmanları zayıf noktasına vurmak için varmış bu tüfek. Bakacağız. Şöyle bir döndürelim. Böyle benziyor. Evet arkadaşlar. Birinci bölümün sonuna geldik. Bakalım buradaki madenlerde neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Yeni serimiz güzel başladı. Bakalım, ben de merak ettim. Diğer bölümler nasıl olacak? Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.